Konuş Adnan hocam, konuş, seni kim tutar <laughs> diyor. Yobazlara haddini bildir diyor. Canım haddini bildirme. Ya bilgilendirsin. Yobazlar gariban, mazlum insan. Yani mesela yobaz nefreti de münasebetsizlik. Yani öyle yetişmiş, onlar samimi olarak bağnazlar. Yani öyle hani pislik olsun diye bağnaz olmuyor. Dinin en iyi uygulandığı şekil olarak onu düşünüyor, bağnazlığı. Yani hayatı kendine zehir ederek, dünyayı cehenneme çevirerek yaşadığında İslam'a uygun hareket ettiğini düşünüyor. Yani yanlış biliyor, onu nezaketiyle öğreteceksin. Akıl almaz bir öfke oluyor bağnaz vatandaşlara karşı üsluplarında. Sol zaten çok çok acımasız yaklaşıyor. Ya gariban adamlar, etmeyin çatmayın, zaten ezilmiş adamlar. Sen bir daha niye ezmeye kalkıyorsun? Değil mi? Merhamet et ya, kurtarmaya çalış, doğrusunu söyle, anlat. Yani dehşete kapılmaya gerek yok.